Ya nasıl bir işi o anlamadım. Ya neye üzüleceğimi bilemedim. Yani babanın hainin biri olmasına mı, yoksa evladına bu kadar kolay kıyabilmesine mi? Ya bir baba evladına bunu nasıl yapar? Ben el kaldırmaya korkarken bir insan kendi evladına nasıl kıyar? Nasıl da cani bir adammış. Vallahi de anlamadım, billahi de anlamadım ya. Ben de anlamadım. Meğer bugüne kadar peşinde kovaladığım adam babammış. O saldırıda senin kızın vuruldu. Bu adamın torunu. Hiç umurumda olduğunu sanmıyorum. Aa, aklım almıyor ya. Aklım almıyor. Ee sen iyi misin? Bilmem. Hilal'le konuştun mu? Ee, ne bileyim polisle savcıyla falan. Hayır. Yani ne diyeceğim ki? Aradığımız adam benim babammış mı diyeceğim, ne diyeceğim yani? Orası da doğru ya. E ne yapacaksın? Bir şekilde o herifi indireceğim. Sonra da mevzu kapanacak. Babanı öldüreceğim. Benim öyle babam yok. Olmadı da. He. Ay ben sizin yapacağınız işi. E nerede olacağım oğlum? Evdeyim işte. E, sizden haber bekliyorum. Allah'ım ya. He. Var ya ben şu işi bir halledeyim. Benim önümde kimse duramaz artık. Büyük para, büyük. Öyle ufak bir para değil. Yemin ediyorum piyasanın tozunu attıracağım. Oğlum siz bana güvenin. He. Abi nereye gideceğiz? Babam görürse öldürür bizi. Görmese de öldürecek abicim. Görmüyor musun? Her gün dayak yiyoruz. Hadi ben büyüdüm ama sen unuttun mu geçen gün ateşler içinde yattığını? Dışarıda kaldım diye hastalandım. Niye kaldın dışarıda? Babama getirdim su, soğuk değil diye. Ama çok sarhoştu. Bahane mi bu? Bak, bizim bu evden hemen kurtulmamız lazım. Yoksa bu adam öldürecek bizi bir gün. Ben bir şekilde büyüdüm. Ama sana bunu yapmasına müsaade etmeyeceğim. Tamam mı? Hadi kalk. Uçurtmamız ne olacak? Ben sana daha yaparım. Daha istemiyorum ben. Benim uçurtmam güzel. İsmail, abicim bizim hemen şimdi gitmemiz lazım. Anladın mı? Eğer gitmezsek çok kötü şeyler olacak. Ama çok güzel oldu. Tamam, hadi onu da al. Ama sen taşırsın, haberin olsun. Tamam, taşırım valla. Nereye gideceğiz peki? Benim bir arkadaşım vardı Samet diye, hatırlıyor musun? Ona gideceğiz. O zaman pijamalarımı da koyalım çantama. Annem üstümüze yatarsak korkuturlar diyor ya hep. Tamam, al bakalım. Abi, annem gelmeyecek. Sen bir dur, bir dur. Arayacağım ben seni. Mehmet. Mehmet. مامات! مات! الله Ulan Mehmet, ulan Mehmet, neredesiniz? Abi babam, babam gördüm, koş. geliyor. Sakın durma, koş. Orma. Abi! Mehmet. Evladım. Mehmet. Evet. Ya daldın gittin yine ha. Oley <laughs> ben geçmişe gittim abi. İyiyim abi sıkıntı yok. Hele evet. ee, bir anlat da biz de bilelim ha. Yok yok ya ne sen sor ne ben söyleyeyim. Mahur'la konuştun mu? Mağrur'a ne diyeceksin? Hiç düşündün mü bunu? Hiç çıkmıyor ki Ha bu arada. Evlilik teklifimi reddetti. Ya isabet olmuş. Ne diyeceğim <laughs> ya. Şimdi üzüleceksin ha. Üzülmedim değil. Ne yalan söyleyeyim. Ama anlıyorum ben o kızı. Sıkıntı yok ya. Anlıyorum. Ya, neymiş anladığın? Evin barajlığı. Pek takim bir adam değil. Kızda hissediyor. Kalbinin ucunda bir yerde hissediyor bir sıkıntılar diyor. Ama vazgeçemiyor da. O da seviyor. E ne olacak peki? Bu aşk bize yar olmazsa dünya cehennem olur, Hapis olur bize. Ya oğlum? Bak başından beri söyledim. Sen bu kızı bir hayale aşık etmişsin. Kendin de bir hayale kapılmış gidiyorsun. Ha, anladık tamam. Geçmişin kör bir kuyu. Ama seni o kör kuyudan Maraşlı'nın kurtaracağına emin misin? Abi ben kafayı yiyorum galiba ya. Ha şunu bileydin ya. Ya tamam bak biz deseydik o senin içindeki maraşlığı... ...ama yok öyle birisi ya. İkisi de sensin. İkisi de senin yüreğin. Bak sen delikanlı bir adamsın. Senin başka birisi olmaya ihtiyacın yok. Sen sen ol yeter. Eyvallah ağabey. Ya... ...öz baban değilim ama... ...ya sana oğlum... ...evladım dediğim için... ...her zaman gurur duyacağım. Çünkü sen bir babanın sahip olmak isteyebileceği güzel yürekli bir oğul olsun Mehmet'im. Eyvallah abi. Gel. <laughs> Afiyet olsun.